Başlarken çok rahat oturmalısın. Sandalye ya da koltuğa rahatça yerleşin. Şimdi kendinize gevşemek için zaman verin. Bu meditasyon için seçmiş olduğunuz bu özel mekana dikkat edin. Çevrenizdekilere, ortam gürültülerine, odanın sıcaklığına, belki de bir kokuya. Bedeninizin oturduğunuz yerle olan temasını hissedin. Sırtınızın dayandığınız yerle olan temasını da. Uyluklarınızın üzerine yerleştirdiğiniz ellerinizi, yere basan ayaklarınızı. Ve şimdi bilinçli olarak soluk alıp vermeye başlayacaksınız. Çok derin soluk alarak başlayın. Ve havayı bir süre 3 ya da 4 saniye kadar ciğerlerinizde tutun. Sonra içerideki havayı ağızdan yavaşça dışarı verin. Bir kez daha derin soluk alın ve havanın ciğerlerinizi yeni bir enerjiyle doldurduğunu hissedin. Bu taptaze enerji bütün bedeninize yayılana kadar havayı bir süre içinizde tutun ve yavaşça bütün kullanılmış eski enerjileri ağzınızdan dışarı verin. Derin soluk alıp havayı içinizde bir süre tutarak sonra yavaşça dışarı vererek soluk alıp vermeye devam edin. Siz soluk alıp vermeye devam ederken giderek daha da gevşediğinizi hissedebilirsiniz. Bütün kaslarınızın yavaş yavaş yumuşadığını, gevşediğini hissediyorsunuz. Şimdi yüz kaslarınızın gitgide daha da rahatladığını, gevşediğini farkına varıyorsunuz. Ve alnınızdan itibaren bu gevşemeye izin verebilirsiniz. Çene kaslarınız, ağız kaslarınız, ensenizdeki kaslar, omuzlarınızdakiler ve kendinize bu gevşeme halinin bedeninizin bir yanından mı yoksa diğer yanından mı ya da her iki yanından birden mi aşağıya doğru ineceğini sorabilirsiniz. Nefis bir gevşeme dalgası kalçalarınıza iniyor. Uyluk kaslarınız, baldırlarınızınkiler, ta ayaklarınıza kadar. Şimdi çok hoş bir gevşeme durumuna girdiniz ve bu hoş durumu kollarınızda, bacaklarınızda hissediyorsunuz. Ve soluk alıp verişiniz de düzenli ve hoş bir ritme kavuştu. Şimdi giderek daha da gevşiyor ve tamamen rahatlıyorsunuz. Soluğunuzun yavaşladığını fark ederken belki dikkatinizi göğsünüzün içine yöneltebilirsiniz. Kalp hizasına, bir mabet gibi olan bu kutsal mekana. Şimdi bu mekana girin ve bütün enerjisini yavaş yavaş hissedin.
Onu dolduran bu yumuşak ve dinlendirici olağanüstü ışığa dikkatle bakın. Orada bir süre dinlenmek için kendinize zaman tanıyın. Bu düşünceye dalma anının tadını çıkarın.